Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ve sizlere güzel günler, hayırlı, mutlu, bol bereketli ömürler dileyerek falıma başlıyorum. Tüm güzellikler kalbinize girsin, her şey kalbinizde yer diyorum. Ve siz de kahvenizi alarak benim karşıma geçerek beni dinleyebilirsiniz. Bir kahve için videomu dinlerken diyorum. Ve burçlara kaldığım yerden devam ediyorum. Akrep Burcu'yla devam ediyoruz. Böyle yardım kartlarımı çekiyorum ben. Bunu da üstüne koyuyorum böyle. Evet, karıştırdım kartlarımı, enerjilendirdim, hazırladım böyle. Ve çekiyorum. Şöyle açtığım kartlarımı ben şöyle koyayım size. Mümkünse böyle karışık görün. Bunlar destek kartları, yanda durması gerekiyor. Ve bu da böyle uzak olunca bana rahat edemiyorum tabii ki. Enerjimi vermem lazım. Evet, akrep burçları buradaysanız başlıyoruz. Bakalım 2021, 2020'yi nasıl terk ediyorsunuz? 2021 Ocak falındayız biz burçlarda sevgili akrepler. Ama bakalım 2021'i terk ederken şu 2 haftalık süreçte neler yaparak terk edecek misiniz? İçinizde neler kalmış? Yanlış bir kapana kısılma duygusu hissi var içinizde bu aralar. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmışsınız. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler var. Bunları atarak girmek istiyormuşsunuz. Ego kartı var. Yani kendinizi tatmin etmeye çalışarak gireceksiniz. Ve bunu çalışarak da bunu başarmaya uğraşacaksınız gibi görünüyor. Evet, şöyle açıyorum ben falınızı. Gördüğünüz gibi sevinç gözyaşlarınız döküldü. Dışarıya akan bir gözyaşınız ama çok güzel bir haberle Ocak ayına başlıyorsunuz ve sevinç gözyaşıyla başlıyorsunuz. Dualarınızın duyulduğunu, dileklerinizin kabul olduğunu görebilirsiniz. Bir bebek haberi alıp sevinebilirsiniz. Açıkçası bir bebek figürü çıktı. Bebekle ilgili haber var. Bir doğum haberi alıyorsunuz akrepler ve çok mutlu olacaksınız. Çok sevinç gözyaşı döküyorsunuz. Mutluluk gözyaşları ve bakın burada kutlamalar yapılıyor. Kutlamalar yapılıyor. Dolu dolu kalpler var. Sevdiklerinizle kutlama yapıyorsunuz. Bu olayı kutluyorsunuz. Belki de babalık heyecanınız var ve bu olayı kutlayacaksınız Ocak ayının başlarında. İki rakamı çıkmış.
1 ve 2 rakamları var. Bu da ocağın birinci haftasında bu kutlamaları yapacaksınız diyor. Ve mutluluktan havalara uçacaksınız. Gerçekten müjdeli haberler, sevinçli, bol bereketli günler göreceksiniz. Büyük kutlamalar yapılıyor ve sevinç gözyaşınız herkes görecek, herkes duyacak. Mutluluğunuzu bütün çevreniz paylaşacak diye görüyorum ben buradan. Ve burada da <coughs> akrep erkeğini görmekteyim burada. Bir yüz çıkmış. Bir hemcinsinizle ilgili bir ukdeniz var içinizde. Bir vicdan muhasebesi yapıyorsunuz. Bu kişiyi düşünüyorsunuz diye görüyorum akrep erkeği. Ama karşınızdaki kişi erkek değil, bir bayan. Çünkü önünde perçemi var, arkasında kuyruk yapmış saçını ve açık tenli bir bayanı düşünüyorsunuz. Siz esmer tenli bir erkeksiniz. Sırtınızda çanta var. Geri dönüyorsunuz bu kişiye. Ona doğru gidiyorsunuz ama sizi affedip affetmeyeceğini bilmiyorsunuz. T harfi var isminizde. T harfi ve L harfi var. İsminizin içinde geçen. Sırtınızda çantayla bu kişiye geri geliyorsunuz. Giderken haber vermeden belki de bir iş gezisi diyerek gittiniz. Uzun zaman dönmediniz ama şimdi dönüyorsunuz ve bir vicdan muhasebesi var burada. Ve bir yüzük var bu bayanın başında. Bir taç var. Bir taç götürüyorsunuz. Sevinç gözyaşı var. Size arkasını dönmüş bu bayan ama siz tekrar onu kendinize döndüreceksiniz diye görüyorum burada. Çünkü çok üzülmüş, çok beklemiş sizi. Hala da bekliyor. İsminde A harfi, B harfi var bu bayanın ve size dönüş yapacak bu kişi ve bir konuşma yapacaksınız. Onu üzdüğünüzün, kırdığınızın farkındasınız. Belki eşinizi bıraktınız çocuklarıyla yalnız. Tekrar ona geri dönüyorsunuz ve büyük bir kavuşma, büyük bir konuşma var. Bir vicdanınızı rahatlatma ve bir takım konuları halletme var burada. Aile büyükleri de araya giriyor. Ve şöyle bir şey var. Bir dedikodu da duymuş olabilir sizinle ilgili. Belki gittiğiniz yerde yabancı bir ülkedesiniz. Bir başkasını bulduğunuzla ilgili dedikodular gelmiş kulağına ve asılsız dedikodularmış. Kendinizi buna hazırlayın. Buna ispata çalışacaksınız. Ama Ocak ayında bütün işleri tatlıya bağlayacaksınız. Böyle gözüküyor. Ve burada gerçekten de bir yaprak var. Bu da sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz, özen göstermeniz gerekiyor. Karışık düşünceleriniz var. Aklınız karışık biraz bazı yengeçlerimizin. Aklınız karışık olarak kararsızlıkla gireceksiniz Ocak ayına.
Ve ikinci haftasında vermeniz gereken kararlar var. Genelde işle ilgili, maddiyatla ilgili kararlar, aile ve çocuklarla ilgili kararlar var. Belki ailenizle zaman geçirmek isteyeceksiniz. Bir haftalığına bir tatil gibi, bir gezi gibi ya da bir yılbaşı kutlaması, yılbaşı tatili gibi olaylar görüyorum burada. Ve çok güzel haberleriniz var. Ondan sonra kararınızı netleştiriyorsunuz. Kısa kısa yollarınız var. Gideceğiniz, işle ilgili kat edeceğiniz, sevgiyle ilgili kat edeceğiniz ama bu arada da dualar da alıyorsunuz. Birilerine yardımınız, faydanız dokunmuş. İleri görüşlülüğünüz sayesinde, hislerinizin kuvvetliliği sayesinde ve bir insana baktığınız zaman bu insanın içinden geçeni ve ne olduğunu bildiğiniz için de bu fikirler işinize yarayacak. Öngörümünüz artıyor ve ona göre karar veriyorsunuz. Burada bir ev var, büyük bir apartman binası. Belki ev alma, taşınma gibi olaylar da yaşayabilirsiniz. Bir taşınma gözüküyor. Bir mülk satımı olabilir. Ve burada da Y harfi ve A harfi olanlar. Siz de bir kutlama yapıyorsunuz. Bir kutlamanız var. İstediğiniz hediyeyi alıyorsunuz. Özellikle bayanlar, kalbim boş diyorsanız kumral bir beyefendiyle karşılaşacaksınız. Arkanızda duruyor ve size gelmeye çalışıyor. T harfi var isminin içinde, S harfi var. Böyle görüyorum erkek yandaşımızın kumral bir beyefendi. Siz esmer bir bayansınız. Sizde de kocaman bir A harfi var, Y harfi var. Beyefendide de T ve Y harfleri var. Umarım bir de S harfi geçiyor. Böyle biriyle tanışıyorsunuz. Eğer Y harfinde bir erkekseniz de bir güç, bir kuvvet geliyor. Bir yerden, bir hemcinsinizden işle ilgili bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Yeni bir sayfa, yeni bir kapı açılıyor. Belki bir butik ya da bir bijuteri ya da bir market gibi, bir dükkan gibi bir işletmeniz olacak. Güzel bir şeyin açılışını, bir mekanın açılışını gerçekleştiriyorsunuz. Ama çok bol ve bereketli bir açılış olacak diye görüyorum ben burada. Ve yükselişler var, yıldız parlaması var ve güzel satışlar yapacaksınız. Bakalım tabağınız ne diyor akrepler. Yalnız aklınız çok karışık ve çok büyük de bir fırsat kapınıza geliyor. Balığınız var, kısmetiniz var ve dualarınızın kabul olacağı, dileklerinizin olacağı, kuşunuzun yuvaya oturduğunu görüyorum. Eğer uzak olduğunuz yakınlarınız varsa kavuşmada yakın gözüküyor ve ticari hayatta büyük bir başarı sizi bekliyor diye görüyorum. Ve hatta bebek haberi alıp kutlama yapanlar da var. Belki yurt dışında bir akrabanızdan bebek haberi alabilirsiniz. Kardeşiniz olur, abiniz olur, kuzeniniz olur. Bunun kutlamasını hep beraber görüntülü olarak siz burada, onlar orada yapabilirsiniz.
Ve sevinçli haberler alabilirsiniz. Belki de siz yurt dışınızdadırsınızdır. Sizin çocuklarınız da olabilir bazılarınızın. Böyle görüyorum. Burada namaz kılıp dua eden bir beyefendi var. Çok dua alıyorsunuz anneniz ve babanızdan diye de görüyorum burada. Gerçekten de bakın burada bir dua eden figür çıkmış. Hem dua alıyorsunuz hem istekleriniz oluyor burada. Hem muradınız gerçek oluyor. Hem de kavuşmak istediğiniz kişiyle aranızdaki engel artık kalkıyor. Ocak ayının ikinci haftasında ve mutlu buluşmalar yaşanacak. Y harfi olanlar isminin içinde bir barışma söz konusu sizin için. Erkeğimizde dediğim gibi T harfi var, S harfi var ve ocağın 3'ünden sonra barışıyorsunuz. Güzel bir barış, güzel bir anlaşma var. Burada da eğer kalbinizde kimse yoksa T harfi var isminizde. Erkeğimizin isminde de Y harfi var. Karşılıklı bir görüşme, yeni bir tanışma, yeni bir kalp, yeni bir aşk başlangıcı var. Y harfi olanlar da bir işle ilgili başlangıç yapacaklar. Kumral bir hem cinsinden destek alıyorsunuz. Bir açılış yapabilirsiniz. Bir dükkan açılışı olur, bir kafenin açılışı olur. Bu gibi sevinçli bir haber alıyorsunuz ve çok sevinç gözyaşları dışarıdan gelecek bir para girişimiz var diye de görüyorum buradan. Evet, bakalım kartlar sizi nasıl destekliyor Ocak ayında. İlk haftamız bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli bir dokümanlar ya da kontratlar var. Önemli bir anlaşmaya imza atacaksınız. Gelecek vaat eden bir girişim var ve bir bolluk akışında başlıyorsunuz Ocak ayına. Güzel gidiyorsunuz hatta. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Yeni bir işe başlayacaksınız dedim ya, üst kalitede bir işiniz onaylanacakmış. Yaratıcılığınızın gücüyle herkesi büyülüyorsunuz ve bir takım oyuncusu olacaksınız. Yeni bir işe adım atacaksınız gibi görünüyor. Akrep burçları, bayan olun erkek olun ikinizi de kapsıyor. Ama bazı akrep burçlarımızda da şöyle bir şey var. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Ayrıldığınız kişinin dönmeyeceğini düşünüyorsunuz. En kötüsünü bekliyorsunuz, dolduruşa getiriyorsunuz kendinizi ve uykusuz geceler geçirdiğiniz zamanlar var. Ocak ayına da böyle giriyorsunuz bazılarınız ve beklediğiniz kişi size kapılarını açacak. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı bir toprak kraliçesi var burada erkeklere ve hava grubu da bir erkeğimiz var bayanlara. Öyle görüyorum. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Ve size mutluluklar diliyorum ben. Gerçekten kartlarınız güzel çıktı. Hepinizi öpüyorum, selamlarımı söylüyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.